Kitap diye. Dördü bir kitap ama dört kitap, dört şahit.
Yalan söylüyorsun efendi. Şahit olamaz çünkü Luka Hazreti İsa'yı görmemiş. Markus Hazreti İsa'yı görmemiş. Yuhanna'nın kitabını yazan insan Hazreti İsa'yı görmemiş. İngiltere Bilim Ensiklopedisi bu kitap Yuhanna'ya ait değildir. 160 sene sonra yazıldı diyorlar. Peki nasıl bir şahitlik olur şimdi? Yalan şahitlik. Şahitlik. Markus Hazreti İsa'yı görmemiş. Luka görmemiş. Şahitmiş. Devam et.
Milattan sonra 100'de, 150'de, 200'de, 250'de yazılmış, bir araya getirilmiş Kitab-ı Mukaddes, eski ahit, yeni ahit diye bir bütün halinde milattan sonra ta ki Muhammed'in yani
Bu adam yalan söylüyor. Yeni ahdin en eski yazısı 400 sene sonra 4. Asırda yazılmış. 4. asırda yazılmıştır. Yani 400 sene demeyelim, 325 sene falan öyle bir şey olmuştur. 320 sene diyelim. 4. asırda yazılmış en eski yazıları 4. asırdan önce getiremez. 4. asrın girişine. Yani en az 320 sene geçmiştir. Getiremez bu adam. 150 sene diyor, 250 sene diyor. Peki, devam ediyoruz.
Peygamber Muhammed'in peygamber olmadan önceki Ahmet haliyle kendi kavminin, kabilesinin arasında yaşar iken o tarihler itibarıyla dünya üzerinde kim varsa, kitabımız var, dinimiz var diye kim ne konuşuyor ise işte bu kitabı okuyor. Kitab-ı Mukaddes. Bugün için derli toplu kağıt imkanı, matbaa imkanı var. Daha derli toplu bir hale getirilmiş
Burada da bir yalan var. Yahudiler eskiden Kitab-ı Mukaddes dendiği zaman hem eski ahit hem yeni ahit demektir. Orada Yahudiler yeni ahdi tanımıyor. Yeni ahde inanmıyor, tanımıyor ve safsatadır diyor. Tahrif hikayelerden ibarettir diyor. Yahudiler yeni ahde inanır mı? Evet, Hristiyanlar eski ahde inanıyor.
Ve bu sorumluluğu taşımışlar, vebalı altına girmişler ve pişman olmuşlar. Şimdi artık Avrupa'da artık eski ahdi bastırmıyorlar. Sadece yeni ahdi bastırıyorlar. Ve misyonerlik yaptığı ülkelerde de bunu artık dağıtmıyorlar. Az bir şekilde dağıtıyorlar. Dağıtmıyorlar. Çünkü orada olan vebali artık kaldıramıyorlar. Adam şimdi burada diyor, herkes buna geliyor. Peki devam edelim.
Vaziyette. O günkü itibar, o günkü durumlar göz önünde bulundurulursa belki bölüm bölüm, parça parça ama gene de okunan şey dinimiz var diye kimle konuşuyorsa işte din bu. Kim dinimiz diyorsa işte din bu. Ama bundan ne kadar
Din bu. Ne diyor? Din. Gelin şimdi protestant odalarına, misyoner odalarına söyleyin. Dinler şeytandandır diyor. Hristiyanlık din değildir diyor. Din şeytandandır diyor. Sorun bu misyonerler odasına. Gelin bakalım siz mi yanlış söylüyorsunuz? Burada anlatan bu adam mı yanlış anlatıyor? Yalancı olan kimdir? Bu adam din diyor. Din nedir? Bu kitaptır diyor. Siz ise ne diyorsunuz? Din, Hristiyanlık din değildir. Misyoner odasını çağırıyorum. Gelin bu adama cevap verin. Devam ediyoruz.
anlamış, aşağıda ne halt ediyormuş? İşte bugünün Müslümanız diyenlerine bak. Her
Bak şimdi bu etiraf çocuğu hakaret etmeye başlamış. Halt ediyormuş. Geri alıyorum. Bir daha dinleyin. Bir daha dinleyin. Bu namussuzların ne biçim insanlar olduğunu bilesiniz.
okunan şey dinimiz var diye kimle konuşuyorsa işte din bu. Kim dinimiz diyorsa işte din bu. Ama bundan ne kadar anlamış, aşağıda ne halt ediyormuş? İşte bugünün Müslümanız diyenlerine bak. Her melanet üstlerinde içki, kumar, fuhuş, faiz, kan davası, evlenir karı ayrılamaz, öldürürler karıyı, parayla alırlar, satarlar, değiş tokuş yaparlar. Her
Bakın işte. Bakın. Bakın bu namussuz şimdi bu pislikleri İslam'a yükleyecektir. Bütün bu pislikler onlardan geldiğini unutuyor bu namussuz.
Kilisenin şeriatı kaldırdığı için bunlar dünyaya yayıldığını unutuyor bu pezevenk. Görüyor musunuz? Barları, pavyonları, zinayı, kadın değiş tokuşu batıda oluyor. Zina orada oluyor. Adam öldürmeyi, içkiyi batıdan almışlar. Batı kültürüdür. Batıdan getiren bu dinsizleri zikretmiyor. Zikretmiyor. Söylemiyor. Dinde içki yasak olduğunu bilmez misin? Zinanın cezası ölümdür bilmez misin? Adam öldürmenin cezası ölümdür bilmez misin? Bütün bu pisliklerin cezası olduğunu bilmez misin? Pis papaz. Peki senin dininde bunlara ceza var mıdır? Yok. Çocukları tecavüz eden papazlara ceza veriyor musunuz? Yok. Gay papazlara, birbiriyle zina eden, lutilik yapan eşcinsel papazlara ceza veriyor musunuz? Hayır. Vatikan'da dolu. Her yerde dolu. Ceza verdiniz mi? Hayır. Demek ki pislik sizden geliyor. Zina yapanın cezası var mıdır sizde? Yok. Demek ki pislik sizden geliyor. İlk pavyonu, ilk kumarhaneyi, ilk şarap, işte içkiyi yayan, git sor kimlerdir onlar, sizlersiniz. Utanmaz mikrop. Müslümanlar bunu yapıyorsa siz bizim ülkelerimizi fesat ettiğiniz için yapıyorlar. İslam devleti gelirse bütün bunları ıslah eder. Ama siz İslam devletinin gelmesini istemiyorsunuz. Ey be münafık! Her türlü pisliği, alçaklığı yapıyorsunuz. Ondan sonra Müslümanlara atıyorsunuz. Müslümanlara atıyorsunuz. Sizin dininiz zinayı teşvik ediyor, emrediyor. Çünkü sizde boşama yok. Bir erkek, senin şimdi sana soruyoruz ey mikrop papaz, senin karın, he? Sen diyelim ki adam olmadın. Adam olamadın, hastalıktır, normaldir. Veya bir hadise yaptın. Veyahut gücün yok. Veyahut asrarkeş oldun. Alkoholik oldun. Kumarbaz oldun. Ne olacak şimdi? Senin hanımın seni boşayamaz. Ne yapacak o zaman? Kadındır, ihtiyacı var. Gidip zina yapacak. Zina yapacak. Senin dinin bu pisliği yayıyor işte.
Bütün bu pisliklerin sebebi olan senin dinindir. Senin hanımın başka erkeğe gidecek. Seni boşayamıyor. Sen de senin karında hastalık varsa, bir şey varsa, felç olduysa, artık kadınlık yapamıyorsa, görevini yapamıyorsa, sen de erkeksin, senin ihtiyacın vardır, boşayamıyorsun, ikinci evlenemiyorsun, gidip zina yapacaksın. Gidip zina yapıyorsun. Ve bunları görüyoruz. Bütün pislikleri getiriyorsunuz, dünyayı bozdunuz ve şimdi bu pislikleri İslam'a yüklüyorsunuz. Bir Müslüman eğer içtiyse, bunu yaptıysa İslam suçlu mudur? Hayır. İslam'ın suçu var mı? Yok. O insan yaptı. Biz o insanı düzeltiriz eğer İslam sistemi, İslam nizamı, İslam devleti gelirse. Ama siz kabul eder misiniz? Hayır, şeriat istemiyoruz. Al be münafık. Al buyur. Taliban şeriat devleti kurmuş. Rahat bıraktınız mı? Yok. Vay kadınlara hakkı nerede? Vay bilmem ne hakkı nerede? Gittiniz oraya saldırdınız. Namussuz herif. Senin beni dininin, he? Senin dindaşların Afganistan'da yaptıklarını görmez misin? Irak'ta yaptıklarını görmez misin? Çocukları, kadınları, hayvanları, tabiatı bozdular, fesat ettiler. 2 milyon kişiyi Irak'ta öldürdüler. Kudüs'te papazın emriyle Richard gidip orada binlerce, 90 bin Müslümanı öldürmüş. Kadın, erkek, çocuk. Bosna'da olanları görmüyor musun? Şeşenistan'da olanları görmüyor musun? Bütün dünyada olanları görmüyor musun? Kör müsün? Gelip Müslümanları suçluyorsun. Her türlü pislik sende var iken bütün bunları işte İslam'ın üzerine, Müslümanların üzerine yıkmak istiyorsun. Terbiyesiz herif. Devam et.
Hileyi yaparlar, her yalanı söylerler. Dinleri var. Ne dini var? Onlar da din
Hile İslam'da kebairlerden değil mi? Yalan söyleyen kebairlerden değil mi? Cehenneme girecek demiyor mu İslam'ımız? Söylüyor. Peki onlara yalanı öğreten, hileyi öğreten sizler değil misiniz? Zinanın cezası ölüm değil mi? Adam öldürmenin cezası ölüm değil mi? Kimi ayıplıyorsun sen mikrop herif?
Devam et.
Mümin yok. O tür karakterde, o tür haleti ruh yok. Dinden ne anlamış? Burası önemli. Bak o da Kur'an okuyor. Ne anlamış yaptıklarını? O tarihi var. Kim dinimiz var diyorsa buraya yönelik konuşuyor. Kitab-ı Mukaddes'e yönelik konuşuyor. Yahudi de olsa dinimiz var diyor. Gene Kitab-ı Mukaddes'e göre konuşuyor. Hristiyanım diyen de gene dinimiz var diyor. Kitab-ı Mukaddes'e göre konuşuyor. Kim dinimiz var diyor ise, kimisi saplanmış sadece Davut'a bağlanmış, oraya çakmış kendisini. Dinimiz var derken o yönleri kastediyor. Ama o yönleri kastederken zaten Tevrat'ı kabullenmiş oluyor. Çünkü Davut daha sonradan geldi. Yani din var. Dinin kendisinde müminlere hitaben, inananlara hitaben evlenin. Yani nikah var. Kadınlarınızı aldığınız zaman size ait olduğu belli olsun, bilinsin. Dinde, dinin kendi karakteri olarak, kendi ahlakı olarak, kendi kriterlerinden biri olarak nikahlılık zaten var. Şimdi dindeki nikah, dini nikah diye değil. Tarafların birbirine
Adam felsefe yapıyor, halt ediyor. <laughs> Dinle nikah yapacak. Kim neyi yapacak bilmiyorum. Hem din diyor şimdi. Diğer misyoner ordalarına dediğim gibi onlar Hristiyanlık din değildir diyorlar. Bütün diller şeytandandır diyorlar. O terbiyesiz herifler. Peki bakın bu Hristiyanların nasıl çelişkiye girdiklerini siz de görün, artık karar verin. Nasıl çelişki içinde olduklarını görün. Peki burada bu videoya cevap vermiş oluyoruz.